Herkese selam. Bugün yepyeni bir bannerlord videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Subutay Han serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım keyifli vakit geçirebiliriz. En son hatırlayacağınız üzere şehrimizi 1200 kişilik düşman kuvvetine karşı savunmuştuk, müdafaa eylemiştik. Bu arada düşen zırhlara bir bakın. Sadece şu, baksana 13 tane soylu bineğimiz var. Şunları sattığımız senaryoda bile ne kadar para... Dur, yanlışlıkla fazla sattım ha. 46.000 sadece bunlardan ama tabii ki de bunları kendi şehrime satmayacağım. Bizim şu soylu bineklerini alabilen yoldaşlarımıza verelim bu arada. Var mı alabilen? Nusun. Nusun. Abimde büyük savaş atı var. Bizim bu Palamitan daha iyi. Tamam, şu Palamitan'dan verelim. Valla. Valla mı la? Tiyalatı var bunda. Ama bunun hızı daha iyi ya. Hız bence en önemlisi. O yüzden hızlısını ver geç. Bunda Karahan var. Oo, Karahan iyiymiş. Tamam. Subutayhan. Subutayhan'da da Asaliyat var zaten. Güzel. Kendi şehrime herhangi bir şey satmayacağım. Oha, sancaklar gelmiş lan bir sürü. Cesaret sancağı, daha az moral sarsıntısı, daha az menzil hasar alma, daha az moral. Oo, bu cesaret sancağı iyiymiş. Bunda ne var? Tamam bu iyiymiş. Bizim abide ne var? Daha az yok, bunu değil. Şunu al abi. Sende daha yüksek. Tamam, bu iyiymiş. Tamam, zaten başka da kimsemiz yok. Şöyle şeye bakalım karakterimize. En son geçen bölümde vermediğimiz skill'lerimiz var. Asker fırlatma, çekiş hızı, kalkanlara karşı hasar. Ya çekiş hızı alalım. Atletizmde yakın dövüş silahlarıyla evet tamam, yakın dövüş hasarı. Piyademiz yok. Bir sınav temizlediğinde en yakın yerleşkenin sahibi olan klanla artı 3 ilişki. Eğer yerleşkenin sahibi senin klanınsa kent sadakatine artı 1. Aynı medeniyetin lordlarıyla takas yaptırımı güzel. Asker tutma. Paralı asker tutma. İyiymiş aslında da. Yani halk için çaba daha iyi. Başka birisi var mı bizden geçen? Şurada bir işaretini gördüm. Aa valla abimizin eşi. Yani canı daha yüksek olsa okey. Tamam, şimdi şu 24'lük dallamayı da bir tutalım. Tutabiliyor muyuz? Ya, yetişir, yetiştik yetiştik, güzel.
If you please, stop there.
Güzel, şu 24'lüğü de hemen indirelim abi.
I would ask you for your name.
Ne kadar erken indirirsek o kadar iyi. Bir saniye şöyle. Hemen. Evet, sen kimsin? Tamam. Beni duydun. Savaşa hazır ol. Zaten 24 kişi. Hemen hızlı hızlı vur geç vur geç hemen.
Give 'em hell!
Keşke otomatiğe verseydik lan, 200 kişiyle niye 20 kişiye girdiysek. Neyse, hızlıca biçeriz. Zaten can puanımız da yokmuş gördüğünüz üzere. Zaten çok da bu savaşın bir önemi yok. Hemen düşman süvari kolunu indiririz. Hızlıca savaşı kazanırız. Burada <clears throat> açıkçası Güney İmparatorluğu'nu bayağı Kuzey İmparatorluğu'nu bayağı yıprattık. Bu Kuzey İmparatorluğu'nu değil mi ya? Ben şimdi yanlış da hatırlıyor olmayayım. Geçen video çektiğim üzerinden geçti biraz.
Vallahi yanlış hatırlamıyorsam bunlar güney mi kuzey mi? Vallahi hatırlayamadım. Yok güney mi mordu? Neyse çok da önemli değil de bu 1200 kişilik işte kimse artık onu iyi indirdik biz yani. İyi bayağı şey yaptık. İyi yıprattık. 1200 asker arkadaşlar. 1200 asker adamların çıkarabileceği çok yüksek sayıda bir asker. Onları indirmemiz krallığımız açısından da çok faydalı olduğuna kesinlikle eminim. Bu o 1200 kişiyi indirdiğimizden sonra işte adamlardan haraç alma ihtimalimiz kuvvetle muhtemel gibi. Şöyle düşman piyade kolunu biraz rahatsız edelim. Zaten çok da bir savaşın bir şeyi yok da. Hemen şöyle piyadeleri indirelim. Kalkanı olanlar kalkanıyla bizi durduruyor tabii ki. Ama bizim de hasarımız bayağı gelişti o skill verdikten sonra. Hemen şöyle. Artık beni tutsamsın dostum. Evet. Şuradan geliştirecek askerlerimizi geliştirelim. Güzel. O süvari atı. Savaş atı. Güzel güzel güzel. Şu savaş atları bizde kalsın ya. Soylu bineği gerçi bu gidebilir de. Şu katafrak zırhını da biz abimize verelim mi? Gerçi bunda da bayağı iyi bir at zırhı varmış. Vallahi da var. Bolat'ta da var. Valla bir Söğüt kabuğunda var. Söğüt kabuğuna da 5000'lik zırh vermek istemedim şimdi yani yalan söyleyeyim. Sen ne var? İç kesim binek atı. Sen iç kesim binek atını kullanma. Safkan şey al ya şunu al sen. Güzel. Burada güzel mi? Seninki sende ne var? Avcı kargısı. Sana bu ne? Abi sen şunu al ya bu. Efsanevi pillumu al. Heh, tamam. Tamam. Güzel. Bizim bir tane Lord'la ilişkimiz arttı. Bu arada Kilum bir kalsa mı hala ya? Bilemedim. Gene bir dakika. Bu kimdi bunlar? Güney. Tamam biz Güney İmparatorluğu'nu iyi yıprattık. Bir şeye bakalım. Krallıktan diplomasi kısmına bakalım. Adamlar ödeyerek barış yapıyorlar. Oo, 3900 bir dakika. Ha biz mi onları ödeyeceğiz? Aa biz ödeyeceğiz lan. Dur, biz ödeyeceğiz. Tamam biz ödeyeceksek zaten savaşa devam ederiz kesinlikle. Abi biz o zaman bir kale falan mı kuşatsak ya? Şu Danistuka'ya doğru bir ilerleyelim. Hatta ilk başta kendi kentimize girelim. Dahanda satılacak tutsaklarımızı satalım. Ablordları da şeye bırakalım. Zindana. Tutsakları yönet. Hatta dur şu lordları üzerimize alalım. Fidye teklifi geldi. Gerçi fidye teklifi kalede gelebiliyor muydu ya? Hiç hatırlamıyorum. Neyse kalede de gelebiliyordur diye umut ediyorum. Şunların hepsini şuraya bırakalım. Fidye teklifi gelenleri şey yaparız. Zaten bunu da hemen şehrimize satacağız. Tutsakları aynı. Asker asker de yok. Tamam. Burada neyimiz gelişti? Bizim ha bize bir skill gelmiş. Valla atletizme verebilirim. İzcilik bak izciliğe verebiliriz. Taktiğimiz, liderliğimiz. Cazibemiz cazibeye verelim ya. Cazibede güzel şeyler var.
Şöyle hemen ilerleyelim. Belki bir kale male bir şeyler bakarız ya en kötü. Ya da hemen şehrimizi müdafaa etmek için geri döneriz. Açıkçası yani çok yoğun bir baskı. Zaten size bunu geçen bölümde de anlattım. Bizim şehrimiz üzerinde yoğun bir baskı var. Çünkü biz uç beyiyiz bir nevi şu an imparatorluğumuzun. Daha doğrusu krallığımızın. Uç beyi şeklinde oynadığımız için şu Tialat'ını satalım ya. Şuradaki zırh. Aa bak 9000'lik zırh var. Bu kalsın, bu kalsın, bunlar kalsın. Bunları sat. Diğerlerini şeye veririz ya. Gerçi şu alt ucuz olanları da sat ya. Tamam. Tamam. 50K sadece şuradan geldi. Güzel. Danustika'da Han bölgesinde kimse var mı? Yok. Kalede bizim lordlarımız var bayağı. Abi siz burada boş boş bekliyorsunuz ki bizim birinin ordusu falan dağıldı herhalde. Burada Tialat'ı miyalat'ı neyse gerek yok. Şuradan hemen şu köye bir bakalım. Belki şey vardı süvari. Ha, biz aa güzel lan klanla paralı askerlik imzaladık. Güzel. Günlük 35 altın mı? Değil mi be oğlum bizim var ya bizim ekonomi de biraz zor tingen ya. Evet bizim bir kalemiz kuşatılıyor. O iki kalemiz de kuşatılıyor. Dur hemen yardıma gitmeye çalışalım. Belki bir savaş falan bakabiliriz. Aslında şu Cyreno'yu falan ele geçirsek de güzel olabilir ama biz bir müdafaya gidelim. Aslında bir krallığa odaklanıp bir krallığı şeyden de çıkarabiliriz. Bak şu 36'lı mesela hemen indirelim. Dur 36'lığa tıklayacağım baboli. Heh, tamam.
Stop there.
Ben Subutayhan kankacığım. Sen benim köyümü yağmalıyorsun demek ha. Şurada bir F5 çakalım. Asker gönderelim abi. Şimdi savaşa girmeyelim ya. Güzel. Artık benim tutsamsın. Hemen şuradan. Krallığımıza karşı olan herkesi tutsak alıp devam edelim. Güzel. Tamam Gauss Kalesi'ni kurtardık. Şu Melinon Kalesi'ne doğru bir ilerleyelim. Belki böyle 250-300 adam varsa kuşatırız. Krallığımıza bir kale fethetmiş oluruz. Kendi şeyimiz. Aha. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Dayıoğulları.
That's close enough.
Yeterince yaklaştın demek ha. Gel gel. Kavga edelim. Bir cenk eyleyelim seninle gel. Şuradan saldırı şey yapalım tıklayalım. <clears throat> Yerleşim sıfırladım ve saldırı emrini verdim. Şuradan direkt F6 vereceğim.
Sergeants, take command! Archers, cavalry!
Süvari kolları ikiye bölündü. Tamam iki şey cephe şeklinde ilerleyelim bizim süvarilerimizle. Bu arada genel tüm ordu beni dinliyor mu? Evet çünkü ben Maraşal'im şu an. Orduyu ben kurduğum için Maraşal sayılıyorum ve tüm herkes beni dinliyor. Tilu'nun ordusu da beni dinliyor yani.
O yüzden güzel. Şimdi düşman süvari hiç yok. Düşman süvarisi hiç yok. Çok güzel. Şurada bir sancak şövalye var herhalde. Sancak tutan bir asker daha doğrusu. Onu indirelim. Güzel. Ay, onu indirememişiz ama diğerini indirdik. O da olur. O da olur. O da olur. Hemen şuradan. Aa bak bu lordları. Bu lordları. Bunu indirmek lazım. Bak o. Şurada şurada şurada. Oo ben onu kaçırdım ama nerede o ya? Ha şurada gördüm. Gördüm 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 gördüm. Onu indirmek lazım. Onu indirirsek çok çok iyi olur. Düşman formasyonsuz savaşır. 39. Biz çok hasar alacağız ama değer. Oha indirdim. Tamam. Çok iyi. Düşman süvari var mı? Düşman süvarisi. Şurada var bir tane. Şunu indirelim. Hop bir de sancak taşıyanmış bu. Sancağı yere düştü. Oo. Güzel. Düşman piyade kolunu rahatsız edelim. Zaten savaşı çok basit bir şekilde kazanacağız da gene de bu şekilde <laughs> anlatmak hoşuma gidiyor açıkçası. Evet. Şöyle şuradan bizim süvarilerimize hücum emri verelim. Eğer charge'da değillerse charge emrini verelim. Direkt düşman piyadesinin üzerine çullanalım ki rahat bir formasyon alamasınlar. Zaten şu an başlarında bir lord yok. Yani onları yöneten bir komutan yok. Rastgele kafalarına göre hayatta kalmaya çalışıyorlar. Zaten birazdan da moralleri sarsılır ve geri çekilme. Oo, bizim krala bak ya nasıl tek attı hepsine. Güzel. Düşmanla adam var mı ya? 5-6 tane adamları kalmış. Aha şurada bir tane piyade var. Hemen onu indirelim. Ve bir tane daha onu da bizim atlı okçular indirdi. Zaten bizim piyadeler <laughs> line'a gelene kadar biz hallettik. Güzel. Düşman lordunu esir aldık mı? Evet benim tutsağımsın dostum. Hemen şuradan şöyle geliştirecek askerlerimizi geliştirelim. Çok iyi. Güzel. <clears throat> Burada ne oluyor? Teklif. 4000. Al. Al babali 4000 iyidir. Şu 52'liyi de bir tutak ya. Bizim agalar tutamaz da biz tutarız. Biz hızlıyız. 4-9'da koşuyoruz baksana. Kaç kişiyiz?
That's close.
Allah ben Subutay Han. <clears throat> Teslim ol. Pardon arkadaşlar biraz boğazım şey oldu da. İyice geç bir saatte çekiyorum videoyu.
Under my command!
Hemen şöyle charge emrini verelim.
Charge!
Zaten 30 kişilik bir düşman yaya kolu var. Süvari birliği falan yok. Direkt gidelim süvarilerimizle ezip geçelim.
Cavalry!
İki line'a gerçi o da bizim şeyindir. Bizim yol, şey var ya ordumuza çağırdığımız ne? Tilon muydu? Onun süvarisidir. Aha düşman lordu. O 90 vurdum lan. Nasıl tek yeme? Gerçi Lord o tek yemez. Normal. Şuradan imparatorluk askerini indirelim. Şunun hemen lordlarını indirelim. Güzel. Zena'yı bayılttık.
Ya düşman lordunu indirmek her türlü okey. Yani çünkü düşman lordu inince burada kuzey tatlımız öldü. İnşallah bayılmıştır. Yok ölmüş. Tüh. Düşman lordunu indirdiğimiz senaryoda adamlar düşman direkt düşman askerleri tamamı herhangi bir formasyon almadan rastgele dağla dağla savaşıyorlar. Bu bizim atlı okçular için de gerçekten gayet. Oha, kırdım bu arada kalkanı. Hop. Şuradan hop şunu da indirdik. Güzel. Düşman zayıflıyor. Gitgide zayıflatıyoruz düşmanı. Şu an bakmayın biz ödeyerek şey yapıyoruz ama susar mısın dostum? İnsafıma sığınacaksın evet. Şuradan lordları alalım. Geriye kalan iyileri de alalım. Acemileri bırakalım. O imparatorluk katafraktımız oldu. Güzel. Elit imparatorluk katafraktımız kaç? 6 tane. Çok iyi be. Kapasitemiz de aşıldı ha. Bayağı şeyimiz birikti. Güzel. Düşmana bayağı zarar veriyoruz ya. Cidden hani biz ne zaman alacağız ya? Hala araç ödüyoruz değil mi? Güney İmparatorluğu, kuzeye. Ha biraz kuzeyi dövelim ya. O bizim şey bayağı oldu. Valeriya 10 liradan kaçtı. Şu 62'lik kim bu? Tamam. 2300 al kanka. Şu lordu da bir dövelim ya madem. Tulag'ın ordusu. Tulag'ın ordusu asker topluyor. Şu 62 kişilik kuvveti de dövelim. Ondan sonra Kuzey diyarına bir girelim. Azıcık asker toplayalım. <clears throat> Azıcık asker toplayalım. Üzerimizde olan ağır malzemeleri bir satalım abi artık ya. Düşman süvarisi ne kadar? 9 tane süvarisi var. Tamam gidelim indirelim onları hemen. Umarım keyifli vakit geçirebiliriz. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bunu biraz çok ters bir zamanda söyledim de aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Şuradan hemen düşman süvari koluna hücum edelim. Arkamızda da zaten ordumuz var. Geliyorlar. Şöyle bir tanesini hemen indirdim. İmparatorluk süvarisi. Sen lordları bu. Lordları. Of bunu da indirdim. Çok iyi. Zırhlı kuzey kargıcımız mı öldü? Neyse benim değildir diye umuyorum en azından. Yalnız bu 68 kişi ama iyi bir 68 kişi. Fena değil çünkü. Kalkanları falan güçlü. Hadi oğlum aç o kalkanı, aç o kalkanı. Gel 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 gel. Kaçma. Şunu indirelim hemen de rahatça bitirelim savaşı. Bak nasıl da kaçıyor. Canı az ya. Ama Subutay Han'dan kaçamazsın dostum. Burada test... Oy, kim indirdiyse onu maaşını arttırın. Vallahi. Nerede bunun düşman şeyi? Heh, burada. 30 tane piyadesi kaldı.
Bunun askerleri tamamen acemi değil. Azıcık kasmış ama onları da biz indirdik maalesef. Güzel bak. Güney İmparatorluğu'nu çok güzel dövdük ya. Çok fazla lord elimizde esir. Güney İmparatorluğu'nun gerçekten iyice içinden geçtik tabiri caizse. Valla bu savaştan sonra haraç alarak bile barış yapmamız kuvvetle muhtemel, yüksek ihtimal. Ama şunları bir hızlıca dövelim ki. Burada vakit kaybetmeyelim. Hızlıca ben bir Kuzey diyarına da gitmek istiyorum çünkü hani çok sadece birkaç tane zırh satarak o 50 bin 60 bin dinar para yapıyoruz. Bir de ben kendime daha güçlü bir keski almak istiyorum. Kuzeyit'te şey var. Pala. Bu şey neydi? Kuzey Kan muhafızlarının kullandığı palalar var. O palalardan istiyorum açıkçası. Hemen şöyle makro tuşuyla şunları da halledelim. Pilum falan geldi bir sürü. Valla şunu bir orduyu dağıtalım mı ya? Biz tek başımıza takılalım mı? Ya da dursun mu yanımızda? Neyse o kadar şey harcadık ya. Ordu bütünlüğümüz bitene kadar bizimle dursun diyeceğim. Bizi yavaşlatıyor. Neyse kalsın bizde ya. Tamam, bir tane lavuk serbest kalmak istiyormuş. Verelim 3000 dinar. Bakalım ne durumda diplomasi kısmımız. 200 haraç alarak. Evet, Güney İmparatorluğu'nu bayağı yıprattık. Baksanıza 2800'e düştü. Esir tutsak 18 tane lordu tutsak. Bu arada neredeyse çoğu hatta tamamı bende. Ha bunu seviyor. Aha Monçuk. Monçuk. Monçuk gel la. Neyse siktir et sen. Şimdi iç yakalamakla uğraşasım yok. Şuradan Kamşar köyüne doğru ilerleyelim. Asker toplayalım. Aa, Tilin 4 asker aldı. Yani yanımızda bu varken asker toplamamız da ne kadar doğru. Neyse. Tulag asker. Aha. Oo, Benzilal Güney İmparatorluğu'na katıldı ha. Ne oluyor? Tamam, serbest kal. Aslında bunları serbest bırakmasak mı ya? Serbest bırakmak da kötü şimdi. Her türlü bize zarar şey olarak barış kısmında. Evet, ağır halanj bunu geç. Şimdi bu yarı çepullu İmparatorluk katafrakt şeyi bu zırhı. Tamam, bu kalsın. Büyük savaş atı sat gitsin. Savaş atları bizde dursun. Beygir deve, navaşı falan. Tamam, bunları satalım. Bayağı da kapasitemizi çok aşmışız bu arada. Ya bunları da sat gitsin ya. Bunun işimiz yok. 32 tane inek mi? Abi inekleri bir sat gözünü seveyim. Domuzları sat. Koyunları sat. Ama <clears throat> şey olmuş. Bizim bayağı stoğumuz bitmiş. Balığımız. Tahıla bak abi. Tahılı bir azalt gözünü seveyim. Şöyle bir 400 tahıla kadar düşelim. Onun yerine zeytin, hurma, peynir, tereyağı. Peynir çok mu aldık ya?
Tamam. Et zaten var bol bol. Balığımız var. Biramız yok ama bira da alırız. Önemli değil. Şunları da bırakalım. Ondan sonra şurayı bir sat. Zaten direkt şurayı satınca 16K geldi be. Hemen şuradan çatla. Aha! Sonunda be. Oh be. Güzel bir yay kuşanalım. Hatta en pahalı yay alabildiğimiz hangisi? Eğilim Bozkır yayı. 62 delici ver. 3000 dinar diyor. 3000 dinar para mı oğlum? Ver. 19K alınacak. Ver. 42K alınacak. Şunu da kitleyelim. Var mı başka satılacak? Yok. Güzel. Ama hala kapasitemiz aşılmıştı ya. Gerçi şundan hiçbir şey olmaz ya. Ne kadar aşmışız? 60 falan aşmışız abi, ondan hiçbir şey olmaz. Ne var çok fazla? 20, bak 427. Şuradan hemen şöyle düzeltelim kapasitemizi. Güzel. Şuradan Usek köyüne doğru ilerleyelim. Buradan da bir asker alalım kendimize. Tilun tabii topladı tüm askerleri. 7 tane asker daha alalım şuradan. Bu arada bu... Aha ne oldu lan? Onira yerleşken mi kuşatıldı? Ne? Abi gene kim kuşattı ya? Bizim bu Onira'dan ne istiyorlar abi? Gerçi normal. Normal şimdi. Bir şey diyemeyeceğim. Dediğim gibi siz baksanıza. Yani direkt Kuzey ya Makep'ten saldırı alabilir ya da Onira'dan. Yani direkt şurada Güney İmparatorluğu direkt Onira hedefi. Aha Tulag yetişti. Tulag yetişti şehrimize. Hemen biz de yardıma koşalım. Hemen biz de yardıma koşalım. Baharat tüccarı kervanı tamam, sıkıntı yok. Oo 500 gel. Dur şu yüzlük gelsin. Dur 12 saat gel. Gel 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 gel. Gel yüzlük olan gel. Oğlum sen değil miydin en yakın olan ya? Dur tamam 8 saat diyor. 8 saat diyor. Hemen şurada bir videoyu durdurup hemen geliyorum. Hemen geldim. Burada bu arada Bortu'nun birliği de varmış 72 adamla. Hemen onu da çağıralım. Ne kadar fazla adam olursak o kadar iyi. Hemen Bortu'yu şöyle katalım. Aa Bortu bizim şeyimize katılmadı. Dur. Bizim şu şey Guskan da gelsin, biz de öyle katılalım savaşa. Tamam, direkt herkes bizimle girdi. Sevgili Tulak her zaman zor anımızda yetişti bize arkadaşlar. Biz de canımız pahasına Tulag'ı korumalıyız.
On my command!
Adamlar vallahi Allah razı olsun. Her şeye yetiştiler.
Follow your sword!
Sürekli Onira şehrimiz kuşatıldı, yetiştiler.
Yeah!
Kuşatıldı, yetiştiler. Bu kim lan? Ha Seraylıymış. Aa, oğlum bir dakika, Maraşal ben misin? Aa gerçi 10 lira ya. 10 lira olduğu için herhalde tüm herkesi ben kontrol ediyorum. Güzel. Yani çok iyi. Kaç düşmanı? Oha. 66 birimlik bir süvari kuvveti var.
Orders!
Şuradan bir süvari kolunu kendime yardıma çekeceğim.
After me!
Bizim de 30 kişilik bir süvari kolunu yanımıza çekelim. Düşmanın sağ kanadına hücum edelim. Sağ kanattan gelecek saldırıyı göğüslersek buradaki atlı okçularımızın manevra kabiliyeti kesinlikle daha iyi olacaktır. 38 tane süvariyi kendime almak istiyorum. Umarım beni takip ederler kısa sürede. Ve burada düşman sağ koluna taarruza geçelim. Çünkü ne kadar iyi manevra alabilirse bizim atlı okçularımız savaşta o kadar da daha başarılı olacağımıza eminim. Bizim süvariler geliyor mu? Evet, bizde geliyorlar. Direkt burada karşılayacak bizim süvariler düşman sağ kolunu. Ama evet, burada girdik birbirimize. Burada hemen indirelim dallamayı. Ama düşman süvarisi burada çok açıkta şeyde yani bizim yerimizde. Buradan şey mi yapsak ya? O düşman tepeye doğru çekiliyor. Bak bu düşmanın tepeye doğru çekilmesi bizim için çok kötü bir haber. Atlı okçularımızın manevra kabiliyeti düşecek pek tabii. Ama ben inanıyorum ya. Zaten çok fazla kişiyiz yani. Böyle bir savaş bizim de. Bizim süvariyi buraya çekmem lazım bu arada. Buradaki bir katliama katılması lazım bizimkilerin. Çünkü biz etraflarını sararsak biz daha fazlayız. Bir de biz biraz pala falan kullanıyoruz. Onlar daha mızrak kullandığı için bizim savurmalı. O yüzden her türlü dövüş avantajımız da var. Atlı okçularımızın taciz ateşi de var arkamızda. Zaten piyade kolumuz da geliyor. Piyadelerimiz de geliyor. Piyade hattımız geldiği zaman zaten düşman piyadesiyle göğüs göğüse çarpışır, indiririz. Bizde şurada bir şey var. Süvari kolumuz geliyor buradan tepelere taarruza. Çok iyi. Şurada tamam ya düşmana şey geldi. Takviye kuvvet geldi. Hemen süvarilerime hücum emri vereceğim ben. Şuradaki süvari koluna da hücum emri vereceğim. Ki düşmanın gelen desteğini indirelim. Evet, bizim süvarilerimiz şu an arkamızda. Geldiler buradaki düşman piyade desteğine. O düşmana okçu da geldi reinforce olarak. Onları da indirelim hızlıca burada. Benim yanımda bir süvari kolu olması iyi olur aslında ama 30 birimlik bir süvari kolunu da kendime almak istemiyorum. Şöyle kendim 10 adet elit süvari kolu açabilirim şeyde. Aha, bir reinforce daha geldi. Evet, buraya ben bir süvari kolu isteyeceğim. Bu tarafa doğru çekeceğim yani onları. Tabii beni takip edin diyeyim de şimdi salak salak şey yapmasınlar dur. Etrafımda olsun şöyle bir 20-30 süvari ki buradaki düşman gelen reinforce'u keselim. Yani direkt burada dursun. Reinforce'u indirelim süvari. Bak burada yetişti, evet. 30 birim süvari kolu yetişti bize. Yardımımıza. Düşmanın gelen reinforce'unu, gelen destek kuvvetlerini indiriyoruz buradaki süvarilerimizle. Çok iyi. Piyade hattımız da yetişti. Çok güzel. Piyadelere de saldırı emri verelim. Düşman gelen yenileme piyade desteğini de indirelim burada hızlıca. Güzel. Onira şehrimizi sevgili Tulag'ın ordusu, bu arada umumi taarruz emri veriyorum. Kill them all. Güzel.
Dediğim gibi sevgili Tulak ve ordusu sayesinde Onira şehrimizi toplam 4. saldırısından kurtarmış bulunmaktayız. Onira şehri de bize ait olduğu için ordunun maraşeli sayıldık ve tüm orduyu da biz yönettik. Bu da bizim için çok güzel bir avantaj oldu. Düşmanı tepelerden sürüyoruz. Üstün ateş gücü kuvvetimizle, daha doğrusu ateş gücü demek de çok doğru olmaz ama olsun. Düzgün bir atlı okçu birliğimiz olduğu için bizim de özellikle 70'e 70-80'e yakın Kaan muhafızımız var. Bu çok çok güçlü yani. Güzelce hallettik savaşı. Düşmanı Güney İmparatorluğu'na çok güzel zarar verdik. Yok, gerçi bunlar kuzey mi ya? Evet, Tulak Bey gerçekten sevgili Tulak pek mert ve cömert bir insan değilmiş fakat gayet bize sağ olsun yardım ediyor. Tamam, bunu da şey yapalım. Zaten şehrimizin önündeyiz. Bunları hemen satarız. Orduyu dağıtacağım bu arada ya. Orduyu dağıtacağım. Orduyu dağıtacağım. Hiç boşu boşuna nüfus kaybetmeyelim. Gerçi bize gelen orduyla bir kuşatma da yapabiliriz ha. Şş, beyler. Vallahi bir kuşatma da sarabilir yani. Hemen kale garnizon değil. Kale zindan. Tutsakları yönetelim. Şuradan hemen aldığımız tutsakları. 35 tane tutsak lord tutuyoruz şehrimizde. Gerçi aa lan Güney İmparatorluğu'nun imparatoriçesi bizde ya. Ne oğlum, fidye de vermiyorlar. Bizim Kuzey İmparatorluğu'nu biraz zayıflatmamız gerekiyor. Neyse, gelen ordu kaç? 400, oo, 400 kişi. Nesti 2000. Abi 2000 almayalım. 2000 bizde kalsın. Abi Sayrano'ya Joro aha valla ana yeğenimiz doğdu. Yeğenimiz doğdu lan. Çok şükür. Musun ile Valla'nın bir çocuğu oldu. Aynen öyle. Tamam, bu ulakları kabul etmeyeyim artık. Şey yapalım. Günü bak Vostrum'u ele geçirebiliriz ya da Sayrano'ya. Sayrano'ya bir bakalım. Kaç kişi müdafaa ediyor? 540. 540 fazlaymış. 540 fazlaymış. Vostrum'a doğru bir ilerleyelim. Belki Vostrum'u şey yapabiliriz. Bu arada çok Güney İmparatorluğu'nun lordu var burada ama şunları bir tutalım da keselim ya. Biz bunu yakalayamayabiliriz. Şöyle peşinden gidelim mi? 4.6 kaç? 4.5. İlla yetişeceğiz. Ama gerek var mı? Bu kaleyi kim kuşatıyor abi? Biz belki Iltar. Iltar tek başına mısın Iltar? Kaç kişi burada var burada? Iltar sen burayı kazanamazsın dostum. Gel yardıma gidelim biz sana. Diyeceğim de biz kendi kuşatmamızı yapalım ya. Iltar burada takılsın kafasına göre.
Efori klanı bize yardıma geldi. Güzel. Aa, kalemiz kuşatılıyor. Dur biz kaleye gidelim bari. Avayos 10 liradan kaçtı. Ona yapacak bir şey yok. Kalemiz kuşatılıyor. Hemen biz de 400 kişilik birimimizle kalemizi kurtarmaya gidelim. Belki şey yapabiliriz. Bir kalemizi müdafaa etmiş oluruz. Burada 80 kişilik bir kuvvet var. Onu şey yapabiliyor muyuz? Neyse çok da önemli değil. Burada Gaos Kalesi'ne doğru ilerleyelim. Bakalım kaç birimlik bir düşman kuvveti var kaleyi kuşatan. 300 kişilik bir ordu orada var. 300 kişilik ordu orada var. Ama bir kaleyi müdafaa edelim. Oha çok kötü varmış lan kaleye alan. Kaç kişiler bunlar? Kuşatma kampına saldır. 900'e 400. Peki alabilir miyiz? 900'e 400. Ben sanmıyorum açıkçası değerler, ne yalan söyleyeyim. Yani bir kale için burada 400 birimlik orduyu heba edemem. Oradaki garnizonu kendi haline bırakıp mecburi bir şekilde şey yapacağız. Alte 16 yaşına basmış. Tek eli silah, ticaret, mühendislik, okçuluk, cazibe, atletizm. Vallahi sana bu okçuluk, okçuluk, okçuluk. Tamam. Atletizm, okçuluk, binicilik var mı? Binicilik. Liderlik, taktik, binicilik, evet binicilik. O da kendine ne aldı? Bir tane daha okçuluk aldı. Aslan parçası. Maalesef Gaos Kalesi'ni kaderine bırakmak zorundayım. Burada save alalım. Videomuzu şimdilik burada sonlandıralım. Buraya kadar vaktini izleyip şey yapan herkese gerçekten aha vekillik durup seviye atmışız. Onu da verelim. Tamam iki katı. Asker yükseltme maliyeti. Tamam erzak tüketimi. Hmm, hmm. Moral alabiliriz aslında. Neyse ya. Asker yükseltme maliyeti. Buraya kadar vaktini ayırıp bizi izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.